Bugün böyle değişik. Bunu daha önce yemiş miydin? Buna benzer bir şey yemiş olmuş.
Yok, buna benzer portakallı kendim yapmıştım. Portakallı pelte.
Ama şimdi biz bugün burada kayısılı klafutti yiyeceğiz.
Lafitte Fransalardan.
Ve onlara puanlar vereceğiz. Bugün biliyorsun final günü.
Kesinlikle.
Ha. İnşallah bugün finalde ne olur?
Tabii ki biz alıyoruz, biz birinci oluyoruz.
Bilemiyorum artık yani. Açıklamalarını ben de bilmiyorum.
Bu tüy ya Fatih Bey.
Ha.
Yapacağız, göndereceğiz tüy gibi uçuracağız herkes.
Ha. Peki, peki.
Evet, evet.
Şimdi ilk tabakta başlayalım mı?
Başlayalım tabii ki.
Burcu'nun tabağı. İlk tabağı açtık. Ay.
Ay.
Çok patladı.
Azıcık bir ödümüz vardı.
Harika.
Ay. <laughs> Bu ne? Bu ne şimdi?
Bir şey patladı sandım ya.
Kız bu ne?
Bilmiyorum, yine bir şeyler geldi galiba.
Konfetiler patladı.
Fatih Bey bu sefer de konfetiler daha neler olacak bilemiyorum. Acaba kapıda beni ne kar...
Bu nereden geldi bu konfeti? Ne oluyor?
Beni ne bekliyor bilemiyorum.
Tabağıma sabah.
Damla damla.
Ay.
Sen benim gözyaşım mısın demek istiyor.
İşte bir dakika, bir dakika dur. Dün çiçeği yollayanı bulmuşlar.
Aa!
Bu, bu konfetiyi patlatmayı isteyen kişi oymuş. Kim?
Oo, bu da zaten gözyaşı gibi damla şeklinde.
WhatsApp'la ulaşmış. WhatsApp, bizim bir WhatsApp hattı var ya.
WhatsApp üzerinden, evet.
Onunla ulaşmış, oraya yazmış.
Fatih Bey kızardım ya, heyecanlandım biraz.
Evet, direkt Tuğçe Hanım'la görüşmüş. Yarışmacı direktörümüz Tuğçe Hanım'la görüşmüş. Dün çiçekleri ben yolladım, bugün de bir jest yol yapmam istiyorum demiş. Bana yardımcı olur musunuz demiş Tuğçe Hanım'a.
Oo.
Tabii ki hay hay demiş.
İsmi cismi, resmi.
Güzel bir jest olduğu için o da evet demiş kendisi tabii dolayısıyla.
Evet, çok teşekkür ederim. Hmm.
Peki kim olduğu biliniyor mu?
İsmi cismi resmi.
İsmini biliyormuş.
Ay lütfen alabilir miyim? <laughs>
Heyecanlandım.
Bir dakika, son harfi neymiş?
M. Kaç harfli?
<laughs> Kaç harfi dedi?
Bana yakışan olsun Meltem, uyumlu olsun.
Üçüncü harfi R. Rize'nin R'si.
R, R.
R.
R bak M, E.
Bilmiyorum.
Ekrem bence.
Ek.
M ile başlıyor.
Üçüncü harfi R diyor.
E, Ekrem.
Ek, Rem, evet.
E ile mi başlıyor, M ile
Başka?
Bence Ekrem.
mi?
Son harfi M.
R.
Şimdi bu bütün Ekremleri araştırır sosyal medyada.
Son harfi.
İbrahim.
Ay!
Aa! Aa!
Sarışın yeşil gözlü, mavi gözlü olsun.
Canı da nereye istiyor?
Yanıma, yönetmenim yanıma yakışıyor mu? Siz karar verin.
Abi Brad görmemiş, Brad Pitt gibi adam arıyor bu.
Evet, Brad Pitt'e hayranım bu arada.
Evet. Yani telefonda şeyde hoparlörde konuşmuş.
Hı hı, sesi güzel miymiş?
İşittim diyor sesini diyor sadece.
Sesi güzel erkek çirkin oluyor.
Çok güzel bir Türkçeyle konuşuyormuş. Meltem Hanım gibi konuşuyormuş diyor.
Güzel. Oo, yaşı kaçmış?
Nereden bilsin, görmemiş ki. Nereden bilsin, görmemiş.
En azından hissedersiniz yönetmenim.
Nüfus müdürü değil ki zaten.
Resmi yok mu resmi?
<laughs> Aa.
WhatsApp'ta vardır resmi.
WhatsApp'ın hani profilde resmi var, o çıkmıyor mu?
Belki koymam.
Baktırsanız da. Ya resim çıkıyor ya. Ama bazıları resim koymuyor tabii biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Meltem diyor. Seni tanıyormuş. Meltem Hanım demiyor, seni tanıyormuş o.
Beni tanıyor İbrahim.
Ee, hoşuna gidermiş böyle şeyler işte. Onun için böyle öyle demiş yani sen ben. Ne oluyor?
Yani bu kimlerin hoşuna gitmez ki böyle şeyler, jestler her kadının hoşuna gider.
Ben sinir olurum mesela daha doğrusu.
Neden?
Ben sevmem öyle şeyleri.
Aa, ben severim.
Ama sen seviyorsun. Bu ayrı mesele. Bu karakter.
Düşünülmek her zaman iyidir.
Kübra. Sever mi öyle şeyleri?
O sever. Abartıyı hem her zaman sever. Belli değil mi Fatih Bey?
Ama ya bunun hoşuna gitti. Baksana çok mutlu oldu da. Peki sen İbrahim Bey diye birisini hiç duymadın mı şimdiye kadar?
Hiç duymadım.
İsmini mi acaba tanıyor da beni ismini mi değişik veriyor? Tanımayayım diye bir defada çıkartmayayım diye olabilir mi?
WhatsApp'ta profilde İbrahim diye yazıyormuş.
He.
İbrahim diye çıkıyormuş.
Aracının plakasında da yazıyor.
Aa!
Aracım.
Aa!
Aracının plakası.
Şu cilvelere bakar.
Aracının plakası falan var mı diyor, aracı var mı diyor.
Ay, aracının plakasında
Aa.
Ya ne
da İbrahim
Demek ki
yapacaksın sen
yazıyor.
var.
aracı?
Ay var demek ki öyle biri. Kız var.
Sen aracını ne yapacaksın? Sarışını, yeşil gözlüsünü ne yapacaksın? Yaşını ne yapacaksın?
Ay,
Kübra, İbrahim diye biri var.
İşim olmaz.
Ben tanımıyorum. Tanımıyorum ben.
Nefes al.
Ay öyle demek nefes alsın yeter.
Meltem Hanım'ın telefonuna bakın, İbrahim diye birisi kayıtlı mı?
Baksınlar.
Ya kurcalayın biz. Sen bak. Evet getir buraya gel bakalım. Vallahi getirin bakalım var mı?
Tamam, getirin.
Kübra beraber seninle bakacağız. Şu tatlıdan da bir tatsın belki ona da yedirir.
Yani evet, sunum çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Hı.
Afiyet olsun.
Çatal ve kaşık. Hmm, gülüm de kondu içine bir tane daha.
Kakao.
Kakao'la şekil verilmiş. Tabii ki şöyle konup kakao serpiliyor. Kayısı güzel. Güzel pişmiş.
O kadar uğraştık ki onları yapmak için tabii şöyle dedi.
Bu kek mi? Krema değil.
Keki, evet keki arasında da krema var. İki kekin arasında krema var.
Keki pişirdiler, arasına muhallebi koydular.
Ha.
Muhallebisi var yani.
Kremalı muhallebi koydular.
Krema dediğim muhallebisi var.
Ama böyle şey gibi kalmış Fatih Bey.
Ne kalmış?
Çiğ gibi sanki kek muhallebi gibi.
Hayır öyle değil.
Kıvamının öyle olması gerek.
Kıvamı öyle.
Bu normal bizim
Hmm.
Olması gereken.
yaptığımız kekler gibi değil.
Anladım. Peynir lezzeti var ama kekte.
Krema var.
Krem,
Evet.
Krema var. Çünkü
muhallebiden dolayı öyle.
Hmm.
içinde krema var. Biz onu anlatmaya çalıştık.
Kime?
Krema var. Yani kendimize. Hep beraber.
Heh, yok ben aldım.
Demek o demek o kremayı labnede de yapabilirsiniz de buna.
Evet evet.
Yani ben de sonra düşündüm.
Ama o zaman bu clafouti olmuyor o zaman işte.
Hmm.
Ama daha sulandırabilir Fatih Bey o.
Değişik. Meyvenin mi acısı var? Öyle di- dil yanma acısı değil. Hmm, nasıl diyeyim? Değişik bir...
Kakao belki denk geldi.
Yok, kakao gelmedi.
Acımtırak bir tat herhalde.
Evet, acımtırak bir tadı var. Meyveden mi onu çözemedim. Onu çözmeye çalışıyorum. Bir...
Meyveden olabilir.
Evet. Kekremsi derler. Böyle acı hani olmamış meyveden olur ya.
Ya meyveler evet hepsi aynı değil.
Keki bu şekilde mi olması gerek?
Keki bu şekilde olması gerekiyor.
Tamam.
Olduğu gibi.
Muhallebisi.
Muhallebin güzel olmuş. Yani tam bir muhallebi olmuş. Kup muhallebisi gibi. Sallanmıyor. Çatlaklık falan yok üzerinde. Kurumamış. Ee, ama sıcak olduğundan galiba e, yumurta kokusu alıyorum.
Bilemiyorum, belki diğerlerine de.
Ee, yumurtaları tek tek mi çırptın, hepsini bir mi çırptın? Bu çok önemli kızlar kekte.
Şimdi e, tek tek çırp.
Çünkü ısıdan pişme noktasına gelebiliyor yumurtalar.
Hani tek tek mi çırptın derken e, tek atıp, hayır bir kere de atıp e, hani ayrı ayrı çırpma şansımız yok.
Yani hepsini bir mi? Heh.
O zamanımız yok o çırpma olayından dolayı.
Hmm.
E, hepsini bir çırptım herhalde. Orasını da hatırlamıyorum şu anda. O kadar hızlı yaptım ki.
Üstü güzel kızarmış ama işte kokuyor balım ya.
Diğerlerine de bir bak bakalım belki.
Aynen.
Tadı öyle, o tatlının tadı öyle bence, bence. Çünkü diğerlerine bakmadım. Kendiminkine de hani baktım ama çok minik baktım. Öyle bakma şansım olmadı.
Tadı öyle derken yumurta kokusu.
Yani şimdi Fransızlar da tatlı dile değmiyor mu?
Yumurta değil.
Doğru mu?
Ya yumurta değil, değişik bir tadı var.
Bizde şeker dile değer mesela. Öyle değil mi? Bir vanilya şeyini alırsın. Nasıl?
Ya Meltem abla değişik bir tadı var. Yani ben de ilk defa tattım ve yaptım. İlk defa yaptım.
Şimdi bu ekşimtırak değil.
Şimdi sevgili Meltemciğim, bunun orijinalinde muhallebi yok.
Tabii ki. Hmm.
Böyle biz, biz Türk versiyonu falan yaptık da o bu muhallebi biraz tadını değiştiriyor olabilir.
Aha.
Evet.
Ee, o yüzden bunu da
Ya zaten o...
Bilemiyorum şu an.
söylememiz gerekiyor. Çünkü bunu yapan izleyicilerimiz mutlaka vardır ve tadan izleyicilerimiz vardır.
Hı.
Biz daha Türk ve Türk damak tadına uysun diye yaptık. Ona göre.
Ama şu bir gerçek, muhallebi konmasa bizim Türk insanı bunu yemez. Fatih Bey.
Bak bir de bu var. Bir de bu var.
Yemez.
Yemez.
Peki.
Yemez.
O zaman işte o yüzden
Yemez.
Evet.
şefimiz de muhallebi koyalım dedi.
Evet.
Doğru düşünmüş kesinlikle.
Evet.
Bizim dil damak şeyimize uygun
Doğru düşünmüş, evet.
Evet.
değil.
E, peki o zaman ikinci tabak şirin tabağı. Şirin tabağını açtık.
Daha fazla kızarmış.
Kızarıklığını mı beğendim Meltem abla? Anne keki olmuş.
Hayır hayır kızartma.
Hayır, zaten börek gibi duruyor. Daha fazla kızarmış dedim. Mesela bu çiğ, ben bunu ne yalan söyleyeyim omlet gibi duruyor. İlk önce dedim omlet mi acaba? Sırf yumurta olarak görüyorum.
Ya
Ama kayısı ve tam kızarmamış iyi.
yani şimdi hani bunu daha önceden sizler yemediniz ya. Hani bilmiyorsunuz, biz araştırıp geldik. Hani benim, ben araştırdığımda baktığımda benimkisi gibi üzeri baktım yani e, internetten benimkisi gibi.
Burcucuğum o neydi öyle ya? Tatlı dışında her şeydi. Bildiğin kahvaltılık omlet yapmışsın. Burcucuğum sende niçin şeker tadı alamadım da şirinde şeker var? Onu da anlayamadım.
Şeker tadım al.
Acaba kayısın mı şekerliydi?
Hmm.
Yumuşak olgun muydu?
Yani hep bende de vardı olgun olmayan karışık. Hepimizin masasına karışık geldi.
Kayısın. Hmm.
Sallasam.
Şekerini mi unuttun canım?
Şeker tadı aldım dedi bak.
Koymayı mı unuttun? Etme bulma dünyası.
Canım sen duymadın.
Ne ekersen onu biçersin.
Meltem ablacığım, Meltem ablacığım tekrar tamamlayabilir misin?
Dün şekerli geldi dedim.
Şey, şekerli geldi.
Kayısı şekerliymiş sonradan alınca.
Ya iyi dinle.
Çünkü bunda alamadım diyorum ya.
İyi dinliyorum.
İyi dinle canım.
İyi dinliyorum.
Peki Meltem abla bende de yumurta kokusu aldın mı?
Çok hafif ama e, sıcak değil, soğuk da değil, ılık.
Hı hı.
Yani o yeni çıkmış bir on beş yirmi dakika beklemiş ayarında. Ilık, dediği gibi kızarmış. Yani fena değil, ellerinize sağlık. Emek verdiniz sonuçta, güzel.
Afiyet olsun.
Yani fena değil. Değerlendireceğim yani.
Değerlendireceğim. Daha üçüncü tabağımız var.
Evet, evet, aynen.
Fatma'nın tabağı var.
Evet, Fatma Hanım tabağı var.
Peki. O zaman Fatma'nın tabağına geçelim. Haftanın finalini yaşıyoruz. Ve ilk tadım, görümcelerin tadımında Meltem Hanım Fatma'nın tabağını açtı.
Ay! Ay! Öleceğiz artık korkudan. Bu nedir ya?
Bir daha geldi kız. <laughs> Ama bir dakika, içine akıyor kız,
Ay.
Doluyor.
baksanıza içine içine.
Oo, o da benim tabağımın
Kısmetim hayatım, kısmetim.
Aa.
şansı Meltem abla.
Dolup taşıyor.
Meltem abla.
Allah'ım yağdır, para yağdır Allah'ım, dolarlar yağdır, Fatih Bey yağdır.
Ay.
Tüm para birimlerini de saydı o esnada.
Aklı fikri parada.
Heh.
Para saadet getirir, unutmayın.
Para, para saadet getirir.
Sağlıklı yaşamak için para lazım. Tabii eskiden de o parasız saadet. Şu an saadet getiriyor.
Daha var mı diyorlar.
Saçında kaldı.
Peki.
Tamam.
Peki. Fatma'nın tabağına geçiyoruz.
Sunum güzel, zaten hepsi aynı. Yumurta tadı hepinizde var, evet.
Niye?
Onun önüne geçemeyeceğiz.
Yumurta tadı değil o.
Fatih Bey, sizin bildiğiniz gibi bu derecede mi olmalı, bu derecede mi?
Bak.
Şimdi bu dediğim gibi biz biraz daha bir Türk versiyonu e, muhallebi krema yok
Kremaladık, büyük yapıldı.
Yumurta
Hmm, yok.
bunda.
değil.
Yani o hamurunda var.
Anlaşamıyorum.
Aslında şey o.
Her şey hamurla pişiyor.
Bir yesenize.
Krema.
Krem bu biliyor musun?
Krema, krema.
Onun sıvısı gibi.
Krem anladım. Hı hı.
Kremanın tadı, o ekşimsi tadı.
Ee, şöyle kreman şekerli, kremada yumurta yok anladığım kadarıyla.
Muhallebisinde yok.
Evet, çünkü kremanda dedin ya yumurta mı acaba dedin.
Sadece kekinde var.
Kremana baktım, kremada
Muhallebi de.
Muhallebi.
yumurta yok. Evet. Muhallebede yani yok.
Hayır, muhallebimizin içinde bir de krema var. Aa, özür dilerim.
Krema var, onun tadını al.
Muhallebi de yok.
Ee, kekinde var.
Kekte.
Acaba dedim o mu böyle bir ekşimsi bir tat verdi.
Kekinde krema var mı?
Evet.
Kekinde var, evet.
Olması lazım.
Kekte krema var.
Evet. Acaba dedim o mu?
Yoksa çünkü yumurta çok fazla geliyor. Yok, muhallebinin güzel, sıkıntı yok. Kayısıların bence e, bir tık daha yumuşak olması gerekiyordu.
Hepsi yeşildi hemen hemen.
Evet, yeşil ve sert olduğu için ekşi bir tat bırakmış.
Evet.
Büyük bir ihtimal o da etkilemiş kekleri. Kekin çünkü altına dizmişler tahminim.
Evet.
Üstüne de aynen ondan kaynaklı.
Anladım. Öyle diyorsun yani.
Evet.
Etkilemiş keki.
Evet, bence öyle aynen. Bu kadar.
Başka bir şey demek istediğiniz var mı?
Yok.
Yok.
Meltem Hanım gönderelim mi puanlamaya?
Gönderelim.
Yani final gününün ilk puanlamasını benden sonra Meltem Hanım yapsın.
Tabii ki de.
Artık bugün artık final düşünüyorsun.
Final. Aynen öyle. Final.
Hadi o zaman sizi göndermiş olayım.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz kızlar.
Bir daha geliyor mu konfeti yoksa?
Bilmiyorum, henüz de yok herhalde.
Ne düşünüyorsunuz?
Yani pek
Ay çok kafamız karıştı Fatih Bey.
Hemen hemen hepsinde aynı yorumu aldık. Hiç farklı bir yorum almadık.
Evet, hepsine aynı yorum yap.
Yani
Yumurtayı ne dedim size ben?
hemen hemen hepsinde aynı yorumu alınca yani. Demek ki bu böyle mi oluyordu?
bir de pek pek damak tadına da uymadı sanırım.
Çok da beğenmedi
Evet.
Aynen.
aslında.
Meğer
Normalde çok iştahlı yiyen bir hanımefendi. Bunu biraz zoraki yedi gibi geldi.
biber koyamadı bence içine, o yüzden biberle yiyemedi.
Belki de en büyük sıkıntısı o olabilir.
Meltem abla biber yiyemedi.
Biber koyamadı. Evet.
Öncelikle eline emeğine sağlık. Tabağın inanılmaz buram buram yumurta kokuyordu. Yutkunamadım, su içmek zorunda kaldım. Hala damağımda yumurta tadı var. Onun için puanım sana ve şekeri hiç yoktu. Kayısılardan kaynaklı ya da şekerin eksik gelmiştir. Onun için hayatım puanım sana iki.
E şimdi eşit dediğinize göre peki bu puanlamada ne bekliyorsunuz peki? Hanginiz ne bekliyor?
Yani e, Fatih Bey bana yani e, Fatma için de kokuyor, genel olarak kokuyor dedi ama ben sorduğumda seninkinden hafif bir koku alıyorum dedi. Ve pişme oranını benimkini daha çok beğendi. Hani Burcu ile Fatma'yı kıyasladığında benimki daha kızarmış buldu.
Hayır.
Peki sana mı beş veriyor diyorsun?
Pişme oranını beğenmedi.
Hayır.
Dedi ki, hatta Fatih Bey'e sordu, döndü.
Hayır derken
Böyle mi olacak, böyle mi olacak? İkimizinkine baktı aynı,
Bilmediği için o
Burcu
seninki niye öyle dedi.
da normal klasik keklerimize benziyor ya.
tamam
O yüzden o biraz daha sanırım gözüne uydu.
ama e, Burcu'nunkine omlete benziyor. Hatta açar açmaz omlete benze.
Omlete mi benziyor?
Evet, omlete benzettim dedi.
Vallahi ben omlet falan duymadım.
Ya
Sen burada
Sadece
uyduruyorlar, uyduruyorlar.
değilsin zaten.
hayır.
Aramıza katıl Kübra. Dün e, hiç susmuyordun. Bugün de maşallah hiç sesin çıkmıyor.
Vallahi sabahtan beri sesinizden başım ağrıdı. Migrenim tuttu, belli etmemeye çalışıyorum canım.
Ay canım yazık.
Sağdan sağdan geliyorlar bana.
Neyse evde dinlenirsin o zaman. Ne bir şey kalmadı zaten.
Bugün herkesin migreni tuttu, hava çarptı herhalde.
Ah.
Hayatım hepinizin genel olarak e, yumurta kokusu vardı. Onun için senin kremanı ve lezzetini değerlendiriyorum. Şirincim sana puanım beş.
Puan durumunuz çok cazip değil.
Ya.
Ben size söyleyeyim. Yani çok enteresan bir şey çıkabilecek, ortaya çıkabilir.
Hayatım senin de tabağın yumurta kokuyordu. Belki bir tık daha pişirseydin o yumurtanın keskin kokusu gidebilirdi. Ee, kayısının da lezzeti önemli tabii ama kreman lezzetliydi. Onun için sana puanım Fatma üç.
Çıkamadı.
Aa, ben
Yani
Bence karar.
Zorlanıyor.
çıkamadı yani. Ne oluyor orada?
Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Birkaç gündür yüzümü güldüren, tebessüm ettiren, bana çok güzel jestler yapan e, gizli hayranıma, yani İbrahim'e on.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az verilince.